Televizyonla yollarımı 2010 yılında ayırdım. Televizyon servisi almıyorum. Şu resmin arkasındaki televizyon, kıyamıyorum dağıtmaya. O dönemde çok para verdim onu almak için. Ondan sonra teknoloji sürekli ilerlediği için yani bir sene sonra bir sene önce en güzel olan bir sene sonra en kötü oluyor. Kıyamıyorum. Aslında benim için çöp. Bari dedim bir süre resim çerçevesi olarak kullanayım. Bu dizi filmlerden bahsedeceğim. Normalde televizyon insanların beynini yıkamak için, algılarını değiştirmek için bir araç. Sürekli olarak izlediğin zaman ister istemez etkisinde kalıyorsun. Çünkü sürekli sürekli mesela bir insan hiç ilgilenmediği konu, kızdığı konu olsun, konu ne olursa olsun o ortamın içinde bulunsun veya o konuyu dinlesin, bir süre sonra o işi sever, sevmeye başlar. Çünkü bilinçaltına işleniyor. Bir mevzu anlatacağım. Sonra bu televizyon dizi konularına gireceğim. Taksicilik yapıyordum. 1983 senesinde pasaport iskelesinin oradan bir kadın ve bir çocuk bindi arabaya. Kadın hanımefendi ama hali vakti yerinde kadının. Bu pasaport iskelesinin hemen çaprazına bir tane pizzacı açıldı. İsmini de markayı da biliyorum, söylemeyeceğim. Bu işte anne kız orada valla bir tane mi iki tane mi pizza bilmiyorum. Yiyorlar. Ödediği para, kadın söylüyordu bana. Ya diyor ben bu parayla bu pizzaya verdiğim, yani bir ana kız yemişler pizzayı. Ama bütün söylüyorlar tabii yani o zaman dilimlenmiş pizza yok. Ya diyor ben bu verdiğim parayla diyor Kocamla diyor, çocuğumla o zaman Güzelyalı'da böyle denize bakan Altın Bıçak diye bir restoran vardı. Ünlü bir, o bölgenin ünlü bir restorantıydı. Altın Bıçak. Ben diyor bir akşam yemeği yerim bu pizzaya. Yani pizza dediğin işte bizim pide. Normal pideci dükkanlarında yapılan pide. Bu yuvarla, onlar uzun. Sonra tabii bu pizzacı dükkanına bir giden bir daha gitmiyor. Yani fiyat çünkü bizim fiyatlarımızla alakası yok. Ben yemedim de o zaman. Sonra bu pizzacı dükkanı kapattı. Müşteri gelmiyor. Kapattı. Sonra Türkiye'ye bu çizgi film, çocukluğumda ben de seyrediyordum. Bütün çocuklar çizgi filmleri severler. Ve çizgi filmler bu TRT vardı o zaman. Sadece TRT vardı. E, şeyi de bunları kullanmak da pahalı. Onlar biliyorlar yani çocukları meşgul etmek için oradan işte kullanma hakkını aldığın zaman pahalı imiş. Sonra bu normal fiyatının çok çok altında teklif ediyorlar. Alın diyorlar yani indirim yapacağız size diye. Bunu o yetkili kişi bir televizyon programında izlemiştim. Ya diyor durup dururken diyor neden yani yarı fiyatı bile diyor çok çok düşük fiyata bize diyor çizgi filmi diyor verdiler. Gayet de izlenen çizgi filmi. Çizgi filmi diyor işte yıllarca seyredildi. Çocuklar seyrediyor çizgi filmini. Sonra o çocuklar işte birkaç yıl o çizgi filmini seyrettikten sonra aynı firma o kapatan, dükkanı kapatan firmalar, pizza firmaları geliyorlar farklı yerlere pizza dükkanı açıyorlar. Bu sefer e, şeyler çalışıyor ya eskisi gibi değil. Tabii fiyatını da ayarlıyorlar. Bu sefer tabii dilim pizza satmaya başlıyorlar. Sebebi çocuklar çizgi filmlerin içinde çocuklar sohbet ederken kendi aralarında pizza kelimesi geçiyor.
İşte ben pizza yiyeceğim, sen de pizza yiyecek misin bilmem ne falan. Çocuk, annesi babası çocuğuna sorunca veya dedesi ne alayım sana pizza diyor. Çocuğun bilinçaltına giriyor. Bu sayede kapanan pizza dükkanları tekrar açılıyor ve şu anda yani pizza popüler yani Türkiye'de. Herkes yiyor. Şeyin gücü, televizyonda izlenilen filmlerin gücünden bahsediyorum. Şimdi ben Türkçe izlediğim en son izlediğim 5-6 yıl önce bu Kurtlar Vadisi vardı. Tabii benim bahsettiğim 15 yılın önceki herhalde 2005'lerdekinden bahsediyorum ben. 2005 yılları falan. Oradaki ilk bölümlerde o tiplerin tiplemelerin karşılığı vardı. Mesela bir tanesi Polat mesela o ne vardı? Şeyde öldü. Susurluk kazasında meclise reis denilen şahıs vardı. Onu andırıyordu. Neydi onun ismi ya? Abdül Çatlı. Çatlı'yı andırıyor. O onun şeyi. Sonra bir tane yeşil vardı. Güneydoğu'da, Doğu'da yani başına buyruk. İstediğini yapıyor o Toroslarla. O karakterlerden bir tanesi onu andırıyordu. Bir tanesi istihbaratçı birisi vardı. Sonra ölü bulundu o. Onun kitabını almıştım ben. Yani yaşadıklarını kitaba çevirdi. Ondan sonra ölü bulundu. Bir tanesi onu andırıyordu, istihbaratçıyı. Ee, o bir tanesi MIT'i, tiplerden bir tanesi MIT'te göre üst düzey görevlisini andırıyordu. Yani her karakterin o günün koşullarında bir karşılığı vardı. Ya diyorsun bu bunu demek istedi. Bu diyorsun jandarma teşkilatını yani belli ediyorlar zaten. Birebir eşleştiriyorsun. İlginç gelmişti. Yani o dönem seyrediyordum yani şeyleri. Sonra devletin içerisinde işte gizli servislerin birbirleriyle kavgaları falan. O onu alıyor içeriye, o onu alıyor. Yani güçler savaşı falan bu ilginç geliyordu. Oradan bir cazibe, benim için bir cazibeydi o diziyi seyretmek.
Seyrettim de zaman zaman hep gece yarısı seyrederdim. Bilmiyorum nedense. Yani normal zamanda seyretmezdim de gece geç vakit olunca bir tane eski dizilerden bulurdum, bir tane seyrederdim. Bu YouTube üzerinden. Son dönemde en son seyrettiğimde hep şeyin parlatmaya yönelik, yani eskiden eski mevzularla şeyi yok. Daha açıklamayayım neyse. Bir gün işte Türkiye hakkında böyle şey yapıyorlar yani tepedeki insanlar, iş adamları bilmem ne. Ya diyor halk ne der diyor. Vatandaş ne der yani bunu yapamayız diyor. O da diyor ki halk kim ya diyor. Onlara soran mı var diyor. Ben delirdim seyrederken. Yani ondan sonra seyretmedim zaten bir daha. Hani halk kim diyor. Aslında doğru söylüyor da hani kimsenin öyle şeylerle normal vatandaşlar sadece karnını doyurmaya bakıyor. Yani şeylerle ilgilenmezler yani ülkenin geleceğinle bilmem ne onlar onlar için boş hikaye. Yani sadece karnım doyuyor mu diye bakar. Diğer hiçbir şeyle ilgilenmez. Aslında o tepedeki insanlar onlar kim? Onlara soran mı var demekle haklı aslında da işte ben vatandaş olarak tepki sinirlendim. O günden sonra ben seyretmiyorum. Seyretmedim yani Kurtlar Vadisi'ni. Epey oldu. Çok uzun süreden. Sonra bir gün Çukur düştü. İşte sürekli olarak yani açınca videolar geliyor. Baktım hani şeye videonun akışına, filmin akışına işte şeyi vatandaşı koruyan mahalle, ondan sonra portakal aldı bir kadın. O kabak kafalı şey ondan sonra vatandaşı haklı gördü bilmem ne falan yani vatandaş için hareket ediyor gibisine. Sonra mahalleye sahip çıkıyorlar. Yani e, mahallenin işte yapısının bozulmasına, müteahhitlerin eline geçmesini istemiyorlar. Yani halkın yaşamını devam ettirmesini istiyorlar gibi. Öyle bir bende bir kanı oluştu. Onun için seyrediyordum. Yani vay be diyordum yani mahallelerini hem mahallelerini koruyorlar hem mahalleliği koruyorlar gibi oluştu. Sonra bir baktım arkadaş ya bir film karesinde o kadar çok tabanca olur mu ya?
Ondan sonra işte şeye diyor çatapat oynayacağız. Yani işte şeyleri getir, silahları kuşan da gel, karşı taraflı çatapat oynayacağız diyor. Saçma sapan yani şeyi özendiren, insanları silahlandırmaya özendiren dizi. Tabii bir iki dizi seyrettikten sonra baktım şey yani insanın şiddeti özendiren dizi. Sonra vazgeçtim. Sonra bir arkadaş dedi ki ya dedi eşkıya dünyaya hükümdar olmaz seversin dedi. Bak dedi. Bir baktım seyrettiğimde ilk demek ki düzgün bir diziye denk geldim. Hani farklı oluyor yani konuları. İlgimi çekti. Sonra bir baktım arkadaş her şahıs kendi başına mafya. Adamın karısı, o başroldekinin karısı diyor şunu öldüreceğim diyor, bunu öldüreceğim diyor. Alıyor silahı. Ondan sonra evin büyüğü kendi başına örgütlemiş o büyük anne. İşine gelmediği zaman ben namaza gidiyorum diyor. Yani söylenen ona sorulan sorunun cevabı yoksa, işine gelmiyorsa ben diyor namazı kaçırmayayım diyor, gidiyor. Ondan sonra insanların ne kadar kolay öldürüldüğünü ben orada gördüm. Ve cezası da yok. Hiç yani öldürüyorlar, öldürüyorlar, öldürüyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Bu kadar basit yani. Öldürmek, herkeste silah var, onlarda da var. Hemen bir araya geliyorlar, gidiyorlar, birilerini öldürüyorlar, basıyorlar, ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Ne güzel dünya ya. Özendiriyorlar. O Kurtlar Vadisi'nde işkence türlerini öğretiyorlardı insanlara. Onlarda da silah vardı. Çukur'da da silah. Yani sanki olması gereken aksesuarmış gibi. Onda da gene silah konusu işleniyor. Bu eşkıya dünyaya hükümdar olmaz ismi güzel bulmuşlar da onda da gene silah öldürme konuları işleniyor onda da. Bu arka sokaklar vardı. O daha önce benim tabii eski dizileri seyrediyorum ben. Orada da Aslında gözümle izlemiyorum da meşgulken onu radyo gibi kullanıyorum yani şeyi. Arkadaş, senaryo yazarı o kadar beceriksiz ki bariz. Şimdi bu işlenen konuların hepsi polis karakollarında, raflarda. Mesela ben geliyorum, diyorum ki şikayetçiyim diyorum memura. Memur da tutanak tutuyor. İşte senaryo hazır. Düşünmeye gerek yok. Veya vukuat olmuş, telefon etmişler. Vukuat yerine gidiyorsun. Orada polis rapor tutuyor. Şu oldu, bu oldu işte. İşte senaryo hazır. Onları birleştiriyorsun. Senaryo, yani bir şey yapmana gerek yok. Sadece yan yana koyuyorsun. Senaryo hazır. Yani senaryo yazarının bir şey üretmesi, kafasını yorması gerekmiyor. Senaryolar zaten polislerin raflarında, dosyaların içerisinde duruyor. Sadece bunları arada espriler lazım. Yani konudan konuya geçerken bunlara espri üreteceksin. Veya değişik normal yaşamdan bir şeyler içine yani seyrek vaziyette koyacaksın ki hep polisi olmasın diye. Arkadaş, bu başkomiserin ailesi, neydi onun ismi? Var ya çok kalabalık bir aile. Neydi ya? 5 çocuklu. Onun ailesi. Arkadaş nasıl bir aile ya? Nasıl bir bereketli aile ya? Aşk. Aşk fışkırıyor. Evin içerisinden aşk fışkırıyor. Şeylerin yani o çocuklar birini erkekler kızın birini bırakıyor, birini alıyor. Birini bırakıyor, birini alıyor. Kızlara öyle şeyler, kısmetler. Yani nasıl bir aile ya? Var mı böyle aile? O şeyin kısmeti, başkomiserin kısmeti, şeylerin, kadınların deli olması, öbür yani abuk subuk, abuk subuk yani küçücük bir senaryo yazılması lazım artı, o da renklendirmek için. O senaryoyu yazan dönüyor, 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 gidiyor, çoban ailesine gidiyor. Dönüyor, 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 ne varsa orada çoban. Ya Arka Sokaklar ismini değiştirin. Şevhetli, şehvetin bol olduğu çoban ailesi deyin. Yani daha uygun. Sonra ya servis aracında yani o işte servis aracı değil de ne aracı o? Polislerin bir araya binip hay Allah, neydi onun ismi ya?
Devriye aracı. Arkadaş en düşük rütbe komiser. Ya var mı böyle bir şey ya? <laughs> Yani arabanın içinde 5-6 kişi var. Hepsi en az rütbe komiser. Öyle bir şey ki bütün olaylar anında çözülüyor. Ya bu kadar olaylar anında çözülüyorsa <laughs> bu kadar pislik nereden fışkırıyor ya? Bu kadar yani şeyler çözülüyorsa, olaylar bu kadar tıkır tıkır çözülüyorsa hepsi şeylerin, dizilerin hepsi insanları yanıltmaya yönelik. Daha önce biz filmlerde kahkahalar, Adile Naşit'in kahkahalarıyla kahkaha bulurduk. Sonra işte tiyatro sanatçılarının hep böyle dizilerde onların kahkahalarında biz de gülerdik. Şimdi ben dizilerin içinde öyle şey yapan bir şey görmüyorum. Yani böyle insanı güldürecek, böyle neşelendirecek bir şey. Hep böyle herkes gergin, plan peşinde. Herkesin bir planı var. O hiç seyretmedim de. Yani öyle aşk, duygu sömürüsü bilmem ne falan bunlar söylüyorlar. Yani bazen köşe yazarları denk geliyor. Okuyorum. Daha önce aile bütünlüğü olayı vardı. Ailenin bir arada. Şimdi boşanma üzerine. İnsanlar kendi başlarına yaşam kurma üzerine onu tetikliyorlar. Herkes kendi boşanıyor. Yani şimdi boşanma özendiriliyor. Boşanıp kendi başına bir hayat. İnsanlar yalnızlaştırılıyor. İnsan yalnızlaştıkça karşı taraftan, yani kendi kabuğunun içine kapandığın zaman istiridye gibi dışarı diyorsun ki kendini dışarıya kapatıyorsun. Ondan sonra başına gelecekleri artık ilgilenmiyorsun ya, artık diyorsun ben diyorsun kendi başıma hareket edeceğim diyorsun. Geçmişten kopuyorsun. Geçmiş önemli. Geçmişini bilmeyen insan geleceği olmaz zaten. Ondan sonra geçmişten kopar, soyutluyorsun kendini. Kendi başına bir düzen kurmaya çalışıyorsun. Yani bu diziler tabii insanları bedava diye, nasıl olsa gözünün önüne geliyor diye bu dizilerle kendini avutuyor. Fakat farkında olmadan kendi geleceğini karartıyor.